Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amerikan piyasalarını sarsan GameStop olayını konuşacağız. Yanımda güzel arkadaşım, kameramanım Muhammed Zahit de var. Onunla birlikte konuşacağız arkadaşlar. Hadi gelin videoya geçelim.
Şu son zamanlarda gelişen e, sansasyonel olaylardan sonra borsadaki bu durumları biz de e, uzmanından dinlemeye karar verdik ve uzmanımız Metehan Öner, aynı zamanda borsacımız e, Metehan Öner'e birkaç tane soru soracağız. Hoş geldin Metehan.
Hoş bulduk.
Bu arada kendi kanalında sana hoş geldin diyorum ama o da garip bir şey oldu. <laughs> Evet, Metehan Öner'e öncelikle birkaç tane sorumuz olacak. E, Metehan Bey, e, şu olaylara geçmeden önce size birkaç tane sorum olacak. Onlardan bir tanesi borsa nedir, yenilir mi, içilir mi? Borsayı bize kısaca bir şekilde tarif edebilir misiniz?
Ya borsa en temel anlamında e, insanların, yani yatırımcıların daha sonra bu girişimcilerle buluştuğu nitelikli bir pazardır aslında. Borsaya bir pazar diyebiliriz.
Fazla.
Borsada temel amacı dediğim gibi yatırımcıları girişimcilerle buluştur. Bu birinci temel amacı. İkinci temel amacı ise borsanın insanların, yani mülkiyetin tabana yayılmasını sağlanmasıdır. Yani insanların kar eden şirketlere ortak olup o karlardan pay alması suretiyle halkın da zenginleşmesini sağlamaktır. Esas amaçları bu ikisidir aslında.
Ee, ekstra bir soru soru olacak. Ee, peki bu amaçlar gerçekleşebiliyor mu?
İşte bu noktada aslında e, şunu düşünmek lazım. Yani borsa kötüdür, borsa iyidir diye bir şey söz konusu olamaz. Burada sizin olayı nasıl uyguladığınızla alakalı bir konu vardır. Yani bu evet, yani bunu nasıl uyguluyorsunuz?
Biraz nerede olduğumuz önemli yani bu noktada.
Yani bunu gerçekten insanların e, mülkiyeti tabana yaymak amaçlı mı kullanıyorsunuz, yoksa daha farklı bir şekilde mi kullanıyorsunuz? Burada önemli olan budur.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Peki az önce de bahsettiğimiz gibi videonun girişinde e, Amerikan piyasalarında bir olaylar oldu. Bu durumlar hakkında e, yorumlarınız, düşünceleriniz nelerdir?
Ya şimdi bunu baştan anlatalım. Yani Türkiye medyasında da bu çok güzel anlatılamadı ne yazık ki. E, GameStop adlı bir şirketin hisselerinde çok büyük bir yükseliş yaşandığı söylendi. İşte küçük yatırımcının büyük yatırımcıyı yediği falan söylendi. Tabii bunlar doğru değil. Aslında olaylar hiç bununla alakalı değil. Temelde olaylar şu şekilde başlıyor. Bizim e, Türkiye'deki Ekşi Sözlüğe benzeyen bir platform var. Bunun adı Amerika'da Reddit. Reddit üstünde e, insanlar birbirleriyle komik fikirler paylaşıyorlar. İşte bu fikirleri paylaşırken grup da kurabiliyorlar. Bu gruplardan biri de WallStreetBets, yani Wall Street bahisleri. Wall Street bu arada Amerika'daki e, borsaya verilen isim. Yani biraz daha finans dünyasına e, verilen isim. İşte Main Street'te e, ana dünyaya, yani işte nasıl anlatayım sana, bizim reel sektör dediğimiz sektöre verilen isimdir. Burada ne oldu?
Bu kullanıcılardan birisi Deep F in Value diye birisi. Ee, orayı sansürlüyorum. Deep F in Value. Deep F in Value diye birisi geldi, dedi ki bir yıl önce yaşanmış bir olay. Bir yıl önce bütün kazandığı parasını elli bin dolar civarında bir para, bütün hepsini GameStop hissesine yatırmış ve GameStop hissesinin yükseleceğine dair sözleşmelere yatırmış. Şimdi neden bunu yapmış diye soracaksın. Çok basit arkadaşlar. GameStop hisselerinin piyasada dolaşan pay adedinden neredeyse yüzde otuz daha fazlasının açığa satıldığını görmüş. Şimdi bu noktada hemen evet.
Bu noktada evet bir soru sormak istiyorum. Açığa satılmak ne demektir? Bilmeyen izleyicilerimiz olabilir belki bu noktada.
Hemen anlatalım. Şimdi borsa dediğimiz gibi ikincil bir piyasadır. Yani ne demek? Şimdi borsada bir hisse senedi aldığınız zaman, örnek veriyorum, bir ayakkabı hisse senedi aldınız. Ayakkabı şirketinin hissesini aldınız. Herkesin sorduğu soru şu oluyor. Ya acaba bu ayakkabı şirketi benim paramı kazandı mı? Şimdi sana burada şu soruyu soracağım. Sen ikinci el bir araba aldığın zaman, örnek veriyorum bir Honda aldın. İkinci el sahibinden aldın. Honda para kazanıyor mu?
Bence onda para kazanmıyor bu noktada.
Sadece o, o arabaya sahip olan parayı kazanıyor değil mi? Hisse senetlerinde araba gibi düşünebilirsiniz. Arabalar ilk piyasaya sürüldüğünde belli bir fiyattan satıyor. Sonra şirketin değer, değerlemesini arttırması veya azaltmasına göre o araçların, o şirketin e, piyasaya sürdüğü araçların değeri artıyor veya azalıyor gibi düşünebilirsin. Şimdi buradan açığa satışa gelelim. Şimdi seninle bir yurt dışında bir ülkeye gittik diyelim. Ve o ülkede bir ay kalacağız. Güzel bir süre. Bir ay boyunca dedik ki, sen dedin ki bana ya ne yapalım işte e, toplu taşıma pek gelişmemiş bu ülkede. Bu ülkenin tamamını da gezmek istiyoruz. Sence ne yaparız?
Araba kiralarız veya satın alırız.
Araba, yani araba kiralarız. Araç kiraladığımız zaman ne oluyor? Aracı kiralıyoruz, gün başına para ödüyoruz değil mi?
Evet.
Diyelim ki gün başına on lira ödüyoruz. otuz günde üç yüz lira para ödüyoruz diyelim. Ama arabanın fiyatı da diyelim ki bin T L. Ama bu ülkenin şöyle bir özelliği var. Araç fiyatları gitgide düşüyor. Bu ülkede her gün araç fiyatları düşüyor. Sen dedin ki bize, Metehan dedim bu, bu ülkede araç fiyatları düşüyor. Bu araç fiyatları bin liradan e, hesaplama yaptın. Günlük düşüşü hesapladın. Dedin ki ya bin liradan işte çok fazla düşüyor. Bir anda üç yüz liraya kadar düşebilir biz gidene kadar. Ben de dedim ki sana emin misin? Sen de dedin ki emin değilim ama öyle gözüküyor. Sonra
Yani varsayımlar üzerinden gerçekleşiyor bir anlamda olaylar.
evet. Ondan sonra diyorsun ki sen o zaman diyorsun ki ya Metehan boş ver, biz bu arabayı satalım bin, bin e, liraya. bin liramızı cebimize koyalım. Sonra da otuz gün sonra arabayı üç yüzden yerine koyarız. Karan, kalan yedi yüz lirayı da e, üç yüzünü de kiraya öderiz. üç, dört yüzüyle de bu ülkede gezeriz dedin. Nasıl plan?
Yani gayet güzel.
Plan gayet güzel.
Ama bu plan ne zaman geçerli olabilir? Sadece arabanın fiyatları düştüğü zaman. Araçların fiyatları düştüğü zaman. İşte aynen bu şekilde piyasadaki araçları bin liradan satmışlar. Bu araçlarda GameStop hisseleri olsun. GameStop hisselerini bin liradan satmışlar. Sonra demişler ki biz bunları yüz liradan yerine koyarız. İşte nereden satmışlar? dört dolardan satmışlar, yedi dolardan satmışlar. Peki sonra ne olmuş?
Olayın en can alıcı noktası burası mı peki? Yoksa
Olayın en can alıcı noktası aslında şurası. Piyasada on araba varken bunlar yirmi arabalık satış yapmışlar.
yani olmayanı satmışlar.
Yani olmayan araçları da şöyle düşünmüşler. Bu şirket hisse çıkaracak piyasaya çünkü batıyor. Batmamak için insanlara hisse satacak. Yani tekrar araba arz edecek. O yüzden biz en iyisi o arz edilenleri de şimdiden satalım.
Evet, gayet e, değişik bir yöntem.
Sonra da aynen sonra da o açığa satış dediğimiz, yani o araçları sattıktan sonra parayı alalım, karımızı cebimize koyalım. Hem de bu ülkede gezmiş oluruz. Hani düşün, o, o örneği aklına getir. Neyse bunlar dörtten yediden satınca tabii bir anda hisselerin değeri üç yüze dört yüze çıkınca ne oluyor? Şimdi bunların o e, hisseyi geri alması lazım, yerine koyması lazım. Bir de bunlar günlük kiraladıkları için hisseleri, aynı araba kiralama gibi hisseleri günlük kiraladıkları için ne yapmaları lazım? Onun bir de kirasını ödemeleri lazım. Ancak araçların fiyatı yukarı çıktığı zaman size arabayı kiralayan şirket kirada bir zam isteyecektir, değil mi?
Doğrudur.
Aynen öyle. Bu şekilde de e, bu hisseleri açığa satanların kirası da artmış oluyor. Hem kiradan para kaybediyorlar hem de e, aslında olması gereken bir fiyatın çok çok altında sattıkları için zarar ediyorlar. Bu sayede bu yatırımcıların çoğu köşeye sıkıştı. İşte buna da e, açıkçı sıkıştırma veya short squeeze, İngilizce'de squeeze sıkmak demektir. Oradan geliyor. Bunları köşeye sıkıştırıyor. İşte bu adamların fikriyle beraber, yani yüzde yüz otuzun açığa satıldığını gören bu deep F in value, işte o yüzden bütün parasını aslında buraya yatırıyor. Ve e, bu gerçekleşiyor bir anda. E, tabii bunun öngörülen etkileri şunlar. Şimdi piyasada böyle çılgınlıklar hep olur. Her zaman böyle şeyler olmuş. Mesela iki bin sekiz yılında e, Volkswagen hisselerinde benzer bir olay yaşanmış. İşte bin euroya kadar çıkarılmış hisseler ama sonra çok keskin bir şekilde bu hisselerin geri düştüğünü görürüz. Çünkü bunlar gerçekçi fiyatlamalar değil. Yani e, burada yaşanan olaylar aslında gerçekçi. Yani bu şirket aynen öyle spekülatif hareketler.
Spekülatif hareketler diyebilir miyiz?
Yani bu şirket zaten olsa olsa hani uzmanlara göre on sekiz dolar, bana göre dört dolar yedi dolar arasında. Ee, yani böyle bir şey yaşandı. Ama e, söylendiği gibi küçük yatırımcı büyük yatırımcıyı sıkıştırmadı. Küçük yatırımcı yatırım yapılabilir bir fikir buldu. Dedi ki bunlar olmayan şeyi satıyorlar.
Piyasaya şu mesajı verdi. Dedi ki bakın bunlar olmayan şeyleri sattılar ve bu olmayan şeyleri sattıkları için biz bunları köşeye sıkıştırabiliriz. Daha sonrasında küçük yatırımcıyla beraber, yani bu Reddit'teki e, yatırım yapanlarla beraber piyasaya büyük yatırımcılar da geldi. Yoksa zaten bir anda e, doksan dolar olan bir hisse senedi çok hızlı kademeleri atlayarak işte beş yüz dolara kadar çıkamaz. Wall Street'in diğer oyuncuları da gelip hisseyi alıp talep yaratmaya başladıkça ne oldu? E, piyasa iyice kızıştı. En tepeye çıktı.
İz- Evet evet piyasa bu noktada iyice kızışınca zaten ortalıkta bu şekilde karışmış oldu.
Evet. Yani buradaki en can alıcı nokta şu. Deep F in Value dediğimiz Reddit kullanıcısının e, olmayan hisselerin satıldığına dair insanları uyarması.
Sizce bu durumdan sonra e, ne olacak? Ne öngörüyorsunuz?
Ya şimdi piyasalarda böyle durumlar yaşandığı zaman e, genellikle e, sonu pek iyi bitmiyor. Çünkü biz bunu ne zaman yaşadık? İşte iki bin sekiz krizin orta yerinde Volkswagen'de yaşamıştık. bin dokuz yüz iki yılında Amerika'da yine bir e, demiryolu şirketinde yaşamıştık. Demiryolu şirketinin hisseleri açığa satılmıştı. E, onu sıkıştırmak için hisseyi sürekli alarak talep yaratıp yukarı çıkardılar ve sonrasında bütün markette, yani bütün piyasada bir satış geldi. Genellikle bu tip hareketler bize bir şeyin habercisi. Artık piyasada insanların rasyonel yatırım yapmadığının, yani düşünerek acaba bu hisse senedi gerçekten bu değeri eder mi diyerek yatırım yapmadığını, bulduğu paraların hepsiyle yatırım yapmaya, hisse senedi almaya gittiğini gösteriyor. Bunlar biraz yatırımcıların e, ayakları yere basan değil de hayalci yatırım yaptığını gösteriyor. Spekülatif e, yatırım yaptığını gösteriyor. Böyle piyasalarda çok dikkat edilmesi gerekir. Bundan sonra olacaklar. Dün ben piyasayı izledim pazartesi günü. E, bu olayların ertesi hafta ilk açılış dün pazartesiydi. Ve orada şunu gördüm. Gerçekten e, piyasa e, hani alıcılı gibi gözüktü. Yani hiçbir şey yokmuş gibi gözüktü ama bundan sonra gerçekten çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum piyasada olanlar için.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Metehan Öner'e. Uzman görüşleriyle bizi bu noktada hakkında aydınlattı.
Arkadaşlar bu konuda görüşlerimi sizlere aktardım. Bu noktada aslında olaylar anlatıldığı gibi değil. Eğer bu videoyu izlediyseniz siz de olayların gerçek yüzünü ve Reddit'in bu olayla bağlantısını öğrenmiş oldunuz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada sana da çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğin için bu videoda.
Rica ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi günler.
Tamam.
Asıl